Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda D G S için örnek olabilecek mantık soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzda parçayı okuduğumuzda bir mülakata giren Ömer, Tülay, Musa, Vedat ve Filiz adlı kişilerin her birine ikişer soru yöneltilmiştir. Bu sorulardan biri cebir veya geometri, diğeri ise fizik veya kimya alanındadır. Kişilere yöneltilen sorulara ilişkin olarak kimi bilgiler şu şekildedir diyor. Fizik sorusu toplam üç, geometri sorusu toplam iki kişiye yöneltilmiştir. Ömer Vedat'a sorulan iki soru da aynı alanlardandır. Tülay'a geometri, Musa'ya kimya sorusu yöneltilmiştir. Önce bunları bir not edelim arkadaşlar. Cebir veya diyor geometri. Diğeri neydi? Fizik veya kimya. Şimdi ne demiş burada? Her birinden beşer soru sorulmuş. Şimdi bakıyoruz. Yani cebir veya geometriden beş soru, fizik veya kimyadan beş soru sorulmuş. Geometri iki kişiye, fizik sorusu toplam üç kişiye yöneltilmiş. Şimdi buradan anlıyoruz ki bu bölümde beş soru sorulduğuna göre iki tanesi geometri ise beş, üç tanesi de ne olacak? Cebir olacak arkadaşlar. Burada da üç tanesi fizikse iki tanesi kimya olacak. Tülay'a geometri sorusu sorulmuş. Buraya yazalım. Tülay. Musa'ya kimya sorusu. Şimdi ne oldu o, o zaman? Buradaki iki kişi bire düştü. Çünkü Musa geldi. Buradaki iki kişi bire düştü. Buraya da Tülay geldi arkadaşlar. Ömer, Vedat neymiş arkadaşlar? Aynı alanlardan sorulara cevap vermiş. Bunları gruplandırıyoruz. Şimdi Tülay geometri, e, geometri sorulduğu için Tülay'a bir dahaki sorusu fizik ya da kimyadan gelecek. Çünkü iki farklı alandan soruluyormuş sorular. E, Musa'ya kimya alanından sorulduğu için cebir ya da geometri alanından soru sorulması gerekiyor. Ve Ömer ve Vedat da bir grup şeklinde aynı alandan soru sorulduğu için bunları nereye yerleştirebiliriz? Bir soruları cebirden, diğer soruları da fizikten olacak arkadaşlar. Yani Ömer ve Vedat geometri ve kimya ile ilgili değiller.
Evet, bunları da şöyle eşleştirelim. Şimdi sorumuza bakalım. Buna göre Ömer, Tülay, Filiz adlı kişilerden hangilerine kimya sorusu yöneltilmiş olabilir? Hangilerine kimya sorusu yöneltilmiş olabilir? Ömer'e yöneltilmiş olabilir mi? Hayır. Çünkü Ömer fizik sorusuna cevap verebiliyor. Vedat'la grup olduğu için Ömer gitti. Peki Tülay e, kimya sorusu cevaplamış olabilir mi? Tülay geometri grubunu cevapladığı için kimyada da bir kişi kaldığı için cevap vermiş, vermiş olabilir arkadaşlar. Filiz olabilir mi? Filizle ilgili herhangi bir verimiz yok. Dolayısıyla Filiz her yerde olabilir. Bu da olabilir. O zaman ne cevabımız? iki ve üç, yani Edirne oldu. Sorumuz diyor ki buna göre Ömer, Musa, Vedat adlı kişilerden hangilerine geometri sorusu yöneltilmiş olabilir? Şimdi burada daha önceki soruda bunları bu şekilde yapmıştık. Ömer ve Vedat bir gruptu ve bu grup iki kişi olduğu için cebir ve fizik grubuna gidebiliyordu. Yani dolayısıyla Ömer ve Vedat geometri çözemez arkadaşlar. Çünkü cebir çözecekler. Ömer ve Vedat'ı buradan eliyoruz. Musa kalıyor elimizde. Musa'ya bakalım. Musa kimya grubundan kimyayı çözmüş. Artık bu gruptan bir şey çözmeyecek. Buraya gelecek. Burada da bir kişilik grup var. Yani bir kişilik kontenjan var. O kontenjanı Musa değerlendirebilir. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olacak. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Şimdi buradaki verilerimize göre kesin olarak doğru olana bakıyoruz. A şıkkında Ömer'e geometri ve kimya soruları yöneltilmiştir diyor. Ömer'e geometri ve kimya soruları yöneltilmiş mi? Hiç alakası yok. B şıkkına bakıyoruz. Tülay'a geometri ve fizik soruları yöneltilmiştir. Tülay'a geometri sorusu yöneltilmiş. Fizik sorusu yöneltilmiş mi? Yöneltilebilir. Ama yöneltilmeyebilir. Kesin olarak doğrudur diyemeyiz. C şıkkına bakalım. Musa'ya cebir ve kimya soruları yöneltilmiştir. Kimya sorusu yöneltilmiş fakat cebir kısmı kesin değil arkadaşlar. Geometri de olabilir, cebir de olabilir. Orası kesin değil. Denizli'ye bakıyoruz. Vedat'a cebir ve fizik soruları yöneltilmiştir. Vedat'a bakıyoruz. Cebir ve fizik soruları yöneltilmiş. Evet, bunlar bir grup olduğu için cebire ve fiziğe gidiyorlar. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Bu kesin olarak doğru olan cevap. Edirne'ye bir bakalım. Filiz'e geometri ve kimya soruları yöneltilmiştir. Filiz'le ilgili hiçbir veri yok elimizde. O yüzden Filiz her birine gidebilir. Olasılık çok. Cevabımız Denizli arkadaşlar.
Son sorusuna geldik bu paragrafın. Kişilere yöneltilen soruların alanlarının tam olarak belirlenebilmesi için nokta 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 kişisine yöneltilen soruların hangi alanlardan olduğunun bilinmesi yeterlidir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Yani öyle bir kişiyi tespit edeceğiz ki şıklardaki kişilerden bir tanesinin yerini tespit ettiğimizde diğerlerinin hepsi kesinleşecek. Şöyle baktığımızda zaten Ömer, Ömer belli, Vedat belli. Belli olmayan kim var? Musa'nın ikinci grubu belli değil, Tülay'ın ikinci grubu belli değil ve Filiz'in ikisi de belli değil. Yani Filiz'le ilgili hiçbir veri yok elimizde. Eğer Filiz'in yeri belli olursa, mesela Filiz birinci gruptan kimyaya gitse, ikinci gruptan da geometriye gitse, ne olacak arkadaşlar? Musa mecburen cebire gidecek, Tülay da mecburen fiziğe gidecek. Yani hepsinin yerleri kesinleşecek. O yüzden bu boşluğa Filiz'i yazdığımızda herkesin net bir şekilde hangi alandan soru alacağı kesinleşiyor. Cevabımız Adana oluyor.